Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Çok uzun süredir video paylaşmıyordum. TikTok'la uğraşıyordum biraz. TikTok'ta şükür 1000 takipçiye ulaştık. 1000 takipçiden sonra canlı yayınımız açıldı. Tabi YouTube'da olduğu gibi TikTok'ta da canlı yayında izleyen sayısı çok düşük. Bekliyoruz bakalım ne olacak. Bugün sizlere biraz güvercinlerimi çekeyim dedim. Uzun süredir görmüyorsunuz. Hop, içeride ne oluyor lan? Oğlum sakin ol. Şampiyon. Sakin ol. Ne vuruyorsun oraya buraya? Evet arkadaşlar, bakın bunlar yeni dışarı ilk defa bugün çıkan yavrularım. Bu da eşek kovalıyor. Siz görmeyeli burada bayağı bir değişiklik oldu. Güvercinler değişti. Bayağı uçan güvercinim var. En son ne zaman video çektim onu bile hatırlamıyorum, o kadar yani. Şimdi bugün bir banyo vereyim dedim. Bu dezenfektanlı banyo. Dış parazite falan iyi geliyor. Hastalıkları, ayaktaki pislikleri temizlemeye falan, ayakta mikrop varsa onları temizlemeye çok iyi geliyor. O yüzden bir banyo vereyim bugün dedim. Banyoyu vermişken de birkaç gündür aklımda video çekmek. Bakın bu kelebek de benim yavrum. Daha yeni yeni dışarı çıkmaya başladı. Babası yanında. Dediğim gibi arkadaşlar, uzun süredir video çekmediğim için aklımdaydı. Bir video çekeyim. Atayım tekrar YouTube'a. Hala eski videolar izleniyor. Onlara yorum geliyor. Eski videoların izlenmeleri artıyor ama tabii 2 sene önce çektiğim videonun izlenmesi daha yeni 3000 oldu mesela. Çok yavaş artıyor. Aa, YouTube'da nasıl arttıracağız izlemeyi, takipçiyi onu da bilmiyorum. Yıllar önceki takipçilerim hala duruyor. Onlar da tabii aktif değil, pasif olmuş durumda. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, bunları da buraya getirdim. Pamuk, Limon, merhaba diyeyim. Bakın burada gökkuşağı kuşları var. Rainbow. Burada da biri rainbow, biri rainbow kırığı. Burada da benim mavilerim var. Bunları çok seviyorum, bu rengi.
Yer bulamadım. En son buraya getirdim. Depoya bir yer açtım. Deponun oraya koydum. Yemi bitmiş. Yemini koymam lazım. Şöyle bir oturayım da bunlar da banyoya girsin. Terasta da arkadaşlar şöyle çekyatları attık. Buraya böyle bir minder koyduk, şark odası gibi. Üzümlerim nasıl olmuş? Bakın. Geçen sene ekmiştik bunu. Videoya çektim mi hatırlamıyorum ama geçen sene ektiğimde sadece şuradan sonrası vardı. Şimdi bakın büyüdü. Buraya ulaştı. Bir sürü üzüm verdi. Bakın tombul tombul üzümler. Nasip olursa yiyeceğiz. Burada patatesimiz var. Burada nanelerimiz var. Burada gülümüz var. Bakın. Normalde gül mevsimi bitti ama güller açıyor. Açmaya devam ediyor. Burada çileğimiz var. Çilek de bayağı sarmış. Bak birbirine girmişler burada. Siz birbirinize girmeyin arkadaşlar. Şu an hiç çileğimiz yok. Çilek verdi bir kere. Ondan sonra böyle uzadı. Gelişti. Daha hala çilek vermedi. Bakalım yavaş yavaş çilek verecek herhalde. Bunu bundan çoğalttım. Şöyle bir dalı ektim. Şuradan kök verdi. Burada çıkmaya başladı böyle. Bu da neredeyse bitmişti. Toprağını yani kurumuştu. Toprağını değiştirdim. Tekrardan havalandırdım. Bir de gübre koydum. Tekrar ektim. Şu an uzamaya başladı. Büyümeye başladı. Hatta çiçek verdi. Çilek verecekti. Ben canlansın biraz daha büyüsün diye çileklerini koparttım daha çiçekten. Burada beyaz gülümüz var. Burada da bir arkadaşımın hediye ettiği çiçekler var. Çiçekçi bir arkadaşım hediye etti. Burada da kızıma Fatih Belediyesi Yedikule bahçeyi ziyarete gittiklerinde tohum vermiş saksıyla beraber ekin diye ektik. Böyle bir şey çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar nedir acaba? Sanki rokaya da benziyor ama bilmiyorum. Güvercinlerin kumu var. Burada da diğer üzümümüz var. Bu da böyle yürüdü gitti. Şimdi bunlar beni bekliyor. Banyoya girecekler. Benim yüzümden giremiyorlar. Ben şöyle bir oturayım. Şuraya. Onlar banyoya girsin. Ben de burada size onları çekeyim eğer girerlerse tabii. Evet. Elma başımız da uçmaya başlamış. Bakalım ilk hangisi girecek. Bir tanesi girse arkası geliyor.
Şu kelebek çok güzel dönecek gibime geliyor. Şu bakın arkadaşlar. Bakalım. Elmabaşı için de çok güzel dönecek dediler ama daha hala uçmuyor bile. Böyle bir iki pırıl pırıl yapıyor geliyor. Bu çok yüksek uçuyor bak. Bakın. Çok yüksek uçuyor ama bir numara yok. Hiç dönme mönme yok yani. Kanadına bile yatmıyor. Öyle düz uçup geliyor. Hadi bakalım sen gireceksin herhalde ilk. Hop. Geri atladı. Hadi. Hadi aslan parçası. Hoppa. Bismillah. Ayağını daldırdı. Heh be, çıkmasaydın iyiydi. Hadi lan, koca suyu bana çöpe döktüreceksiniz. Hadi girin artık. O da girmedi. Şu Arap da güzel uçacak. Eğer uçurabilirsek, becerebilirsek güzel dönecek. Şu kaplanda da bir şey yok. Ne uçuyor ne bir şey yapıyor. Aha, çıkmışlar. Hadi. Lan girseniz evladım hadi. Bak ya. Niye kimse banyo yapmıyor? Normalde şu banyoyu koyduğumda burası cümbüş yerine dönüyor ya. Bunların gireceği yok arkadaşlar. Ben size yeni yavruları göstereyim. Kaç tane çok merak ettiğim yavru çıktı. Bakalım renkleri ne olacak. Bakın. Baskadan çok merak ettim. Şu baska var ya bakın. Şuradaki açık renkli olan.
Onunla yanındaki mi? Evet, yanındaki eş. Bakalım yavruları çıktı. Ne renk olacak çok merak ediyorum. Gerçekten. Şimdi onun yavrusuna bakalım hep beraber. Gelmeyin arkamdan. Gelmeyin. Işığımızı yakalım. Allah Allah, bunlar kimdi ya? Bunlar hangisinin? Bunlar yeni çıkmış ha. Bunları bak ben de görmedim. Sürpriz oldu. Bunlar herhalde tip. Tipe benziyor. Burada bir yumurtamız var. İki tane. Burada işte bunlar Baska'nın yavruları. Bakalım ne renk olacaklar. Bu sanki babasına benzeyecek, sarı. Babasına benzeyecek gibi. Bakalım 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 bakalım. Evet, bu da. Yok, bunda biraz koyuluk var. Bu da anneye benzeyecek herhalde. Tahminleri alalım arkadaşlar yorumda. Evet, şu dönek, şu erkek dönek için çok güzel, çok akıllı, çok da iyi dönüşlü kuş diyorlar. Onun yumurtasını aldım. Şu dişi çok şeydi, zayıftı. O yüzden ilk yumurtaya yatırmadım. Şunların altına kaydırdım. Bunlar da kısır kuşlar. Kendileri yumurtlamıyorlar. Bunların altına kaydırdım. Bakalım yavruları nasıl olacak? Dönecekler mi, dönmeyecekler mi? O arada bunlar tekrar yumurtlar. Kuş biraz kendine geldi. O yüzden ona baktırırım bu sefer. Hem kursağı da biraz yavruya kussun ki kendine gelsin, mantar yapmasın. Şurada bir kuşumuz var. Bunun da yavruları çok güzel çıkıyordu. Ama öldü. Annesi bakmadı. Ben bunun yavrusunu şimdi kaydırdım. Baskanın altına, Baskanınkileri de bunun altına kaydırdım. Garantiye almak için bundan bir takım yavru alayım. Çünkü çok güzel kuşlar, bakın arkadaşlar. Tiplere bakın. Babası da dışarıda. Böyle arkadaşlar. İşte bu onların yumurtası. Bakalım bunlar suya girdiler mi? Yok, suya girecekleri yok bugün. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Sana ne oldu lan? Orada öyle yan yatıyorsun. Çık bakayım. Bir şeyin yok değil mi? Evet. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.